Kurtuldun sandın galiba. Sen boksörsün de biz korkuluk muyuz oğlum? Tamam. Teslim oluyorum.
Bir anda gözden kayboldu, kaçırdım sandım.
Ben olmasam kaçırıyordun zaten.
Ben olmasam kaçırıyordun. Çok havalısın.
İstanbul'a alışabildin mi?
Çok güzel şehir de zor ya.
Öyledir. Peki ekibi nasıl buldun?
Vallahi az bile anlatmışsın. Herkes şahane.
Evet. Kadir de iyi yani. İyi anlaştınız.
Yani iyi çocuk, evet.
Çocuk.
Yani öyle denir ya. İyi bir insan, iyi bir kişi.
Ha, yani olumlu bir şahıs diyorsun.
Aylin ya, uğraşıyorsun benimle.
Ee biraz. Ne var bunda?
Yok bir şey canım. At silahını dedim.
Bırak silahı!
Yaklaşma! Bir adım daha atarsan vururum. Yaklaşma!
Gel.
Cesur, pratik, hızlı. Bravo.
Sırasıydı şimdi. Sen mi beni kurtardın?
Ben öyle bir şey söylemedim.
E, geldiğimizden beri hava basıyorsun.
Yo. Operasyonda gelişen durumu anlatıp analiz yapıyorum.
Ne analiziymiş o?
İşte tek yumrukta nasıl adam indirilir? Tam olarak nereye vurursan nakavt edersin? Tekniği nedir? Bunun gibi şeyler.
Benim bilmediğimi düşünerekten konuşuyorsun yani.
Sen neden sürekli benim söylemediğim şeyleri söylemişim gibi gösteriyorsun?
Bırak ya. Öyle yapıyorsun. Kadir'cim ben yakın dövüş eğitimi aldım. Krav Maga.
Aa, Krav Maga demek. Ne o? Yeni mi çıktı?
Ukalaya bak ya. Gel bir deneyelim istersen.
Şimdi burada mı?
Ne oldu? Tırstın mı?
Sen ciddisin.
Al bakalım.
Açıkçası bunu bana verene kadar ciddi olduğunu düşünmemiştim.
Gel, gel.
İyi. Geliyorum.
Gel.
Aa! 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 Sen şakadan da hiç anlamıyorsun ya.
Ben şakaları hiç sevmem.
Ya. <laughs> Ben de. <laughs> Krav Maga.
Ah, Krav Maga, Krav Maga.
Güzel. Güzel, güzel. <laughs> Bu kadar mı?
Çok iyisin gerçekten. Seni tebrik ederim. Aa! Oo! Bu! Bu gerçekten iyiydi. Bravo. Güzel. Ee? Aa!
Hadi gidelim. Gidelim artık.
Gidelim.
Güzelim gel bakayım biraz yamacıma.
Hemen başlamayalım canım. Daha bunun gecesi var.
O zaman ufak bir tadımlık ver bakayım.
Efendim çok özür diliyorum. İçkinizi tazeleyeyim.
Ne oluyor ya? Ha olur tazele.
Afiyet olsun efendim.
Sağ ol.
Thomas gelmeden birini dövmezsek iyidir.
Al benden de o kadar kardeşim.
Ne istersin Trabzon'dan?
Anlamadım.
Memlekete gidiyorum. Ne getireyim sana?
Bilmem. Yani öyle bir anda sorunca. Ne zaman gidiyorsun?
Bugün.
Ne zaman döneceksin?
Sen ne kadar meraklısın öyle ya.
Hayır yani nöbetler için falan sordum. Bilelim diye yani. Öyle meraktan değil.
Annemle gidiyorum. Bir iki güne dönerim. Çok özletmem kendimi, merak etme.
Ne özlemesi ya?
Sen ne istersin oralardan onu düşün. Ha aklına bir şey gelirse ara.
Allah Allah.
Geldim, İstanbul'dayım.
Aa, hemen gittin geldin yani. Bir terslik mi oldu, ne oldu?
Yo, daraldım. Sığamadım oralara, döndüm.
Hatice teyze iyi ama değil mi?
İyi iyi, merak etme. Onu evde bıraktım, çıktım öyle hava almaya. Sen ne taraftasın?
Hastane nöbetindeyiz. Bora'nın başındayız, ne yapalım?
Nasıl ortalık?
Vallahi sakin. Gel bir çay ısmarlayayım istersen. Madem daraldın.
Geleyim hadi. Özlemişsin madem, sana da yazık.
Ben öyle bir şey mi dedim? Canın sıkkın diye.
Tamam tamam hadi geliyorum, gönlün olsun, kapat.
Deli midir nedir ya? <laughs> Allah Allah.
Pişt, pişt, pişt. Yolunda mı her şey?
E, evet yolunda.